Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün gördüğünüz gibi çok güzel bir video karşınızdayım. Bugün arkadaşlar sizlerle birlikte konuşalım futbolun 17 miydi? Artık hatırlamıyorum. Bayağı uzun oldu. 16 veya 17. bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. Şu ışığı açayım hemen. Evet, şimdi yüzümüz daha aydınlık olacaktır. Konuşalım futbol 2,5-3 haftada gelmiyordu. Neden arkadaşlar? Çünkü hem tüm Türk takımlarını yapmıştık zaten, hem de arkadaşlar cihazımda yer biraz azaldı. 128 GB'lık SD kart alacağım ama alamadım yani bir türlü, ama alacağım bu hafta sonu inşallah. O yüzden konuşalım futbolda da uzun oluyor diye gelmiyordu fakat biraz yer açtım. O yüzden bugün çok da aksatmak istemedim. Hep oyun oyun takılıyorduk. Biraz da sosyal böyle yine konuşalım videoları devam etsin dedim. Sizlerden süper bir like bekliyorum. Yine sonuncu ya da 45 like gelmişti, 50 gelmişti ama olsun. Zaten izlenme azıcık düştü. O yüzden 45 like buna da yeterli. Bir 45 like atarsanız bir hafta sonra yeni bir konuşalım futbol bölümü gelir arkadaşlar. Sizlerden süper bir like bekliyorum ve kanala abone olmayı unutmayın. Biliyorsunuz bugün konumuz ne peki konuşalım futbolda? Biliyorsunuz Şampiyonlar Ligi başladı ve ilk iki haftası bomba gibi başladı cidden. Çok güzel başladı. Türk takımlarımızdan sadece Başakşehir var. O da hiç iyi gitmiyor Şampiyonlar Ligi'nde. Şampiyonlar Ligi'ni genel olarak değerlendireceğiz arkadaşlar. Ama çok konuşamayacağım. Biraz konuşacağım çünkü yerim yine çok da değil. Tüm maçları izliyorum ben Şampiyonlar Ligi'nde arkadaşlar. Yarısını canlı, televizyonda canlı canlı izliyorum. Yarısını da tabii hepsini birden izlemem. Yarısını da özetlerini izliyorum böyle yarım saatlik falan. Uzun özet arıyorum ki maçı detaylı anlatayım diye. Çünkü ben futbol delisiyim. Yes. Futbol çok seviyoruz arkadaşlar. Sizin de futbol videonuzu sevdiğinizi biliyorum. Buraya yine bilgisayarımı aldım. Son videolarda yardım aldığım bilgisayarımı. Buradan yani yarısını hatırlıyorum ama yanlış bilgi vermeyeyim diye hatırlamadıklarımı da buradan şu an Şampiyonlar Ligi tüm gruplarda puan durumları şu an önümde açtım. Size önce puan durumlarını okuyacağım. Şu kaza biraz sıcak geliyor, o yüzden şöyle alayım. Sonra da arkadaşlar sizlerle birlikte değerlendireceğiz kısa kısa. İlk önce A grubunda Bayern Münih, Atletico Madrid, Lokomotiv Moskova ve Salzburg var. Zaten favoriler Atletico Madrid'de Bayern Münih. Onlar da zaten önde götürüyor. Birinci Bayern Münih 2'de 2 yaptı. İkinci Atletico Madrid bir kere yendi ve Bayern Münih'e yenildi. Bu şekilde yani arkadaşlar. Lokomotiv Moskova ve Salzburg'un birer puanı var. O da ikisi berabere kalmışlar <laughs> zaten. Oradan bir puan almışlar. Bayern Münih sanırım Atletico Madrid'i yendi aynen. Bir dakika. Bayern Münih Atletico Madrid'i yendi aynen. Bayern Münih önce Atletico Madrid'i yendi arkadaşlar. Hatta güzel maç olmuştu. İzlemiştim o maçı. Sonrasında da Bayern Münih Lokomotif'e 5 mi atmıştı? Bayağı bir farkla yendi. Coman çok iyi oynamıştı o maçta. Onun dışında Gnabry yine iyiydi. Güzel maç olmuştu ve Atletico Madrid Salzburg maçı vardı. Orada da Felix galibiyeti getirmişti 3-2. Aslında 2-0 yok 2-1 geriye düşmüştü Atletico Madrid yanlış hatırlamıyorsam arkadaşlar. Şuradan hatta bakalım, onun da bir şeyini açmıştım ama bir saniye. Buradan bulabilir miyim bilmiyorum.
Kusura bakmayın arkadaşlar. Şuradan bir bakacağım hemen. Belki bulurum diye. Ha aynen. Şöyle bir bakalım. 2-1'den galiba 3-2'ye gelmişti yanlış hatırlamıyorsam. Aynen 2-1'den 3-2 arkadaşlar. Önce Marcos Llorente atıyor golü. Güzel bir gol atıyor uzaktan. 29'da ardından Szoboszlai bizi de bitiren Macaristan'da inanılmaz. Hem kalıplı hem de bitiriciliği müthiş olan bir santrafor cidden. Dominik Szoboszlai atıyor. Durumu 1-1'e getiriyor. Sonrasında Felipe kendi kalesine atıyor Atletico Madrid'de, hatırladım şimdi. 2-1. Sonra Felix 52 ve 85'te gollerini atıyor arkadaşlar. Bir de penaltıdan yanlış hatırlamıyorsam. Evet. A grubunda bu şekilde. Bayern Münih 2'de 2 çok rahat bir şekilde ilerliyor. Atletico Madrid'de yendiler. Sonra Lokomotif'i de dağıttılar. Şöyle kaç kaç yenmişler Lokomotif, ona da hemen bir bakalım. Bir saniye. Yok, 2-1 yenmişler. Özür dilerim arkadaşlar. Ben yanlış bir maçı hatırladım. Hadi özür dilerim. 2-1 yenmişler ama golleri doğru hatırlıyorum değil mi? Aynen. Coman'la kim atmış arkadaşlar golleri? Doğru hatırlıyormuşum. Hatta Kim'in golü bayağı güzeldi. A grubunu böyle geçelim efendim. Birinci Bayern Münih, ikinci Atletico Madrid, üçüncü Lokomotiv Moskova, sonuncu da Salzburg. Bayern Münih 2'de 2 ilerliyor. Sonra Atletico Madrid Bayern Münih'e yenildi. Ama Salzburg yendi. 3 puanı var. Ve evet, B grubunda Shakhtar şu an birinci. Sürpriz bir grup cidden. Mönchengladbach ikinci, Inter üçüncü ve Real Madrid dördüncü. Hani tamam Real Madrid ikinci olur diyordum da. Yani Mönchengladbach'ı beklerdim de açıkçası Shakhtar'ı hiç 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 beklemiyordum abi. Fakat Shakhtar herkesi yanılttı ve 4 puanlı şu an liderler. Real Madrid 1 puanla sonuncu, bir mağlubiyet, bir beraberliği var. Shakhtar'a yenildi Real Madrid. Yanlış hatırlamazsam şuradan hemen bir bakalım. Tüm gruplara bakamayız belki arkadaşlar. Yarısına bakabiliriz. Aynen, Shakhtar Inter'le berabere kaldı ikinci maçta. 0-0 golsüz. Onu hatırlıyorum. Ona bakmamıza gerek yok. Ha 3-2 aynen. 3-2 Shakhtar yenmişti arkadaşlar Real Madrid'i. Hatta golleri de Tete, Solomon ve Varane kendi kalesine atmış arkadaşlar. O 3-0 öne geçmişlerdi. Aynen. Sonra Bayern Münih iki tane, pardon Bayern Münih diyorum. Real Madrid iki tane atsa da yetişemedi. Çok sürpriz bir grup gidiyor cidden. Shakhtar önce Inter'e yenilmedi. Berabere kaldı. Sonra da pardon. Aynen önce Real Madrid'i yendi. Sonra da Inter'le yenilmedi. Berabere kaldı. Mönchengladbach'la son şeyde 2-2 berabere kaldı Real Madrid. İkisini de Thuram attı. Mönchengladbach'ta golleri, onu hatırlıyorum. Real Madrid'in gollerini hatırlayamadım şu an. Sonraki maçta da şöyle bir bakıyorum. Inter yine Mönchengladbach'la berabere kalmıştı. Aynen golsüz. B grubu da bu şekilde Shakhtar 4 puanla lider. Mönchengladbach'la Inter 2 puanı var. Yani ama Mönchengladbach avarajla üstün. Mönchengladbach'la ikinci, Inter üçüncü ve Real Madrid sonuncu. Bakalım hep böyle devam edecek mi? Ederse güzel olur. Yine sürpriz. Çünkü bunun adı Şampiyonlar Ligi. Futboldaki en iyi turnuva. Her şey olabilir.
C grubuna geçtik. Manchester City, Porto, Olympiakos, Marsilya. Ben burada biraz şuna şaşırdım. Ben Olympiakos'un sonuncu, Marsilya'nın üçüncü olacağını düşünüyordum. Ama çok da şaşırtıcı bir şey yok yani burada. Manchester City 2'de 2 ile yoluna devam ediyor. Avarajı da bayağı yüksek. İkinci Porto 3 puanla. Üçüncü Olympiakos 3 puan. Ha, gerçi Olympiakos'ta aynı puanı varmış. Dördüncü Marsilya 0 puanda. Ona birazcık şaşırdım denilebilir. Olympiakos 1-0 yenmişti Marsilya'yı. Bu maçın canlısını izleyemedim ama özetini izledim. Ahmet Aslan son dakikada atıyordu 90+2'de ve Marsilya'yı yıkıyorlardı. Onun dışında şuradan yine bu grubun maçında Manchester City 3 tane atıyordu Porto'ya. Bunu da hatırlıyorum. Ferran Torres yine yeni transfer golünü atıyor 73'te. İlkay Gündoğan atıyor ve Agüero penaltıdan atıyor. İlkay Gündoğan'ın golünü de hatırladım. Güzel bir goldü. City 3-1 çok rahat bir şekilde ikinci maçlarda Porto'yu alıyor. Pardon, ilk maçlarda alıyor, özür dilerim. İkinci maçlarda da City yine çok rahat bir şekilde Marsilya'yı üçlüyor. Bunu da hatırladım. Yine Ferran Torres atıyordu. Aynen, Ferran Torres, İlkay Gündoğan ve Sterling. Goller aynı diyebiliriz. Bir tek Sterling farklı. Ferran Torres de İlkay Gündoğan iki maçta iki gol. Helal. Onun dışında yine o grubun maçlarından ikinci maçlarda da Porto Olympiakos 2-0 yani hatırlıyorum. Hatta gol hemen söyleyeyim. Fabio Oliveira, bir de Sergio Oliveira. Aynen. Fabio Vieira, pardon. Fabio Vieira, Sergio Oliveira 85'te atıyordu ve 2-0 Porto yeniyordu. C grubunda Manchester City 2'de 2 ile gidiyor. Önce Porto'yu, yok Porto'yu diye özür dilerim. Önce Olympiakos'u, yok lan bir dakika. <laughs> Şaşırdım bir dakika arkadaşlar. Evet, önce Porto'yu üçlediler. Sonra da Marsilya'yı üçlediler. Porto'ya 3-1, Marsilya'ya 3-0. Olympiakos Marsilya'ya Marsilya yendi. Olympiakos Marsilya yendi. 1-0 son dakikada Porto'ya da yenildi arkadaşlar. Yani birinci Manchester City C grubunda 6 puanla çok rahat. İkinci Porto 3 puanla bir galibiyeti var. Bir de mağlubiyeti var. Olympiakos yenmişlerdi yanlış hatırlamıyorum. Yok, Marsilya yenmişlerdi aynen. Olympiakos da 3 puanla 3. ama averajı eksi 1. Porto'nun 0 olduğu için Porto ikinci gözüküyor. Olympiakos 3. Yine bir galibiyeti var. O da Marsilya'ya karşı. Marsilya'da iki kere yenildi. Hem de farkla kötü gidiyor Marsilya. D grubuna geçiyoruz. Liverpool, Atalanta, Ajax, Midtjylland. Cidden bu grubun maçlarını seviyorum. Çoğunu da canlı izledim bu gruptaki maçlarını arkadaşlar. Liverpool 2'de 2 yine rahat bir şekilde yoluna devam ediyor. Atalanta aynı şekilde 4 puanla rahat bir şekilde yoluna devam ediyor. Ajax 1 puanda kaldı. Midtjylland'ın zaten 2'de 2 mağlubiyet. Hemen şuradan maça bakalım. Liverpool 2-0 yendi Midtjylland'ı. Ben daha rahat böyle bir 4-5-0 bekliyordum. Diogo Jota yine attı efsane bir gol. Jota müthiş bir transfer olduğunu zaten transfer yorumları videomda söylemiştim arkadaşlar. Burada da kendisini gösteriyor Jota ve Salah penaltıdan atmıştı aynen.
İkinci maçlarda 2-0 arkadaşlar Liverpool Midtjylland'ı yendi. Sonrasında ilk maçlara bakalım. İlk maçlara bakmadık bu grubun. İlk maçlarda da kaçırdık mı? Yok, kaçırmadık. Şurada bir yerde. Aynen, Ajax'ı da 1-0 yendi Liverpool. Liverpool çok rahat yenmedi. Midtjylland'da 2-0, Ajax'ta 1-0. 3 avarajı var. Tagliafico kendi kalesine atmıştı. Bu maçın da özetini izlemiştim. Hatırlıyorum. Onun dışında diğer maçlarda Atalanta 4 tane çakmıştı Midtjylland'a. Muriel atmıştı. Miranchuk atmıştı uzaktan. Lokomotiv Moskova'dan aldılar. Çok iyi bir adam. Ondan sonra Papu Gomez atmıştı ve Zapata atmıştı. Aynen burada da yazıyor. Papu Gomez, Zapata, Luis Muriel ve Miranchuk dörtlediler Midtjylland'ı. Ardından da berabere kalıyorlardı. Şöyle bakalım. Aynen Ajax'la 2-2 berabere kalıyorlar arkadaşlar. Orada da 2 tane Zapata atıyor. Zapata'nın golleri çok güzeldi. Haftanın oyuncuları arasında da girmiş zaten. Ve Lassina Traore ligde Ajax 12 tane attı. Onun da değerlendirme maçı gelebilir. Orada 5 tane gol atan Lassina Traore attı burada da. Ve Tadic de penaltıdan atmıştı. Ama 2-0 geriye düşmüştü Atalanta. Sonradan maçı 2-2'ye getirmişti arkadaşlar. D grubunda da Liverpool dediğim gibi rahat ilerliyor ama çok da fark atmadılar yani. Ama gerçi biraz hafif yedek kadro çıkıyor diyebiliriz. Minamino falan da oynuyor. Midtjylland'ı 2-0 yendiler. Ajax'da 1-0 yendiler. 3 avarajlı 6 puanla rahat bir şekilde yollarına devam ediyor. Atalanta Midtjylland'a 4 attı. O maçı canlı 90 dakikasını izledim. Müthiş oynadılar cidden. Papu Gomez, Zapata, yeni aldıkları Miranchuk hepsi de gollerini attı. Bir beraberlik bir galibiyette de Atalanta şu an ikinci arkadaşlar 4 puanla. Ajax 1 puanla sadece Atalanta maçından aldılar o bir puanı da. Ama daha Midtjylland'la oynayacaklar. Midtjylland'ı yeneceklerini düşünüyorum. 1 puanla 3. Midtjylland'da 0 puanla 4. sırada D grubunda. E grubuna geçtiğimizde bu sene transferleriyle çok ses getiren ve iyi işler yapacağını herkesin gibi ben de söylemiştim. Chelsea lider götürüyor grubu avarajla. Artı 4 avarajı var. Sevilla'nın 1, o da 4 puanda. İkisi 4 puanda. 2'de 2 yapan yok bu grupta. 0 puanlı olan da yok. Güzel bir grup olarak gidiyor. Daha 4 maç var arkadaşlar. Daha her şey olabilir. Bu şimdilik kısa bir değerlendirme. Şöyle bir bakalım hemen. Chelsea Krasnodar'ı yendi. Aynen 4-0 yendi. Onu hatırlıyorum. Bakın bakmadan buradan hatırladım. Yemin ederim arkadaşlar. İkinci hafta maçlarında şu an karşıma çıkmadı. Biraz aşağı inmem lazım galiba. Aynen 4-0. Bakın hatırladım. Hatta golleri de hatırlıyorum. Ziyech, Pulisic. Dur bakın bakmıyorum. Ziyech, Pulisic. Gel lan aklıma. Werner. Aç ya, unuttum. Aynen Ziyech, Pulisic, Werner, Odoi. <laughs> Hudson Odoi'yi unuttum. 4-0 aldılar arkadaşlar. Önce Odoi atıyor, sonra Werner, sonra 3 dakika sonra hemen Ziyech. Benim adamım Ziyech. Bu hafta gayet iyiydi Şampiyonlar Ligi'nde. Sonra da Pulisic 90 artı 1'de son sözü söylüyor arkadaşlar. Son maçlarda 4-0 ezdi Krasnodar'ı Chelsea. Onun işte yine bu grupta Bulamadım, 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 bulamadım. Arkadaşlar öbür şeyin maçlarını bulamadım. Neydi öbür takımlar? Bir dakika. Ha, Sevilla ile Rennes. Sevilla'da Rennes'i 1-0 yeniyor. Luuk de Jong yine 55'te güzel bir golüyle maçı kazandırıyor. Luuk de Jong da cidden iyi gidiyor. Avrupa Ligi'ni kazandılar ya Sevilla'yla. Yine orada galibiyeti getiren golleri de atmıştı. Bunu da özetini izlemiştim ama Chelsea maçını canlı izlemiştim arkadaşlar. Burada Sevilla ile Chelsea 3 puanla alıyor. İkinci haftada, birinci haftada da hemen şöyle bakıyoruz. Bakamadık şu an. Chelsea ile Sevilla 0-0 beraber kalıyor. Aynen, bu da çekişmeli bir maçtı. Ve Rennes Krasnodar da 1-1 beraber kalıyor. Rennes'de golü kim attığını hatırlıyorum. Guirassy atıyor aynen. Krasnodar'da da Christian Ramirez atmış. 3 dakikada gol yemişler. Bu maç çok da zevkli değildi. E grubunda da Chelsea ve Sevilla 4 puanla birinci yer diyebiliriz ama averajda Chelsea birinci arkadaşlar. Çünkü 4 attı Krasnodar'a. Chelsea birinci 4 puanla, ikinci Sevilla yine aynı puanda dördüncü. Krasnodar'la Rennes'in puanı da 1. Krasnodar 3. Rennes de 4. arkadaşlar. Yani bir kere beraber kaldılar. O da birbirleriyle zaten. <laughs> Chelsea Sevilla'da birbirleriyle beraber kalıp diğerlerini de yendiler. E grubunda da Chelsea Sevilla önde götürüyor. F grubuna geldiğimizde bir saniye. Lazio, Kulüp Brugge, Dortmund, Zenit bu grupta iyi gidiyor. Zenit biraz saf dışı kaldı bu iki maçta. Sonradan toparlayabilir tabi ama şimdilik iyi gidiyor bu grup. 4-4 3 puan. Çok yakınlar. Daha dediğim gibi zaten 4 maç var arkadaşlar. Bu sadece başta bir değerlendirme. Lazio birinci şu an, Kulüp Brugge ikinci ve Dortmund dördüncü. Bu yine sürpriz gruplardan denebilir. Yine birbirleriyle berabere kalıyorlardı Lazio ile Kulüp Brugge yanlış hatırlamıyorsam. Hemen şuradan bir bakalım. Önce ilk maçlarda arkadaşlar Zenit'i 2-1 yeniyor Kulüp Brugge. Aynen, Deniz ve Ketelaere atıyor. Bu maçın özetini izlemişim. 96-3'te atıyorlar hatta aynen. Aynen 1-1 oluyor 74'te. Sonra 96-3'te Kulüp Brugge atıyor ve 2-1 yeniyorlar Zenit'i. Kulüp Brugge de iyi başladı Şampiyonlar Ligi'ne. Yine sonra bir saniyenizi alacağım. Pardon, bu aynen birinci maçlar doğru. Ve sonra Lazio 3 tane atıyor Dortmund'a. Bu maçı canlı izledim. Çok güzel maçtı. Hatta golleri de hatırlıyorum. Immobile atıyor. Sonra bir adam kendi kalesine atıyordu. Sonra da Akpro atıyordu. Aynen. Yine Dortmund'un golünde Haaland. Haaland bıkmıyor gol atmaktan arkadaşlar. Fena bir adam. Immobile 6 başlar başlamaz atıyorlar. Sonra Hitz kendi kalesine atıyor. Ardından Haaland diyor 2-1 fakat Akpro attığı golü umutları bitiyor ve Lazio 3 atıyor. Lazio ligde de Şampiyonlar Ligi'nde de çok iyi gidiyor maşallah. Tebrikler cidden. İkinci maçlara geçtiğimizde de pardon. Bunlar mıydı ikinci maçlar? Yok ha. İkinci maçlara geçtiğimizde de Dortmund Zenit'i 2-0 yeniyor. Zaten 3 puan da buradan ama Lazio yeniliyor. Demek ki Lazio'dan daha az formdalar. Burada da Haaland müthiş oynamış diye hatırlıyorum. Sancho 78'de penaltıdan atıyor. O da iyiydi ve 96'da yine Haaland atıyor. Ay pardon arkadaşlar, özür dilerim, bir şey oldu. Haaland yine atıyor. Adam her maç atıyor. Müthiş bir adam cidden. Biraz şöyle geleyim.
İkinci maçlarda sonra kulüp şöyle bir bakayım. Kulüp Brugge yine Zenit'i mağlup ediyor. Aynen arkadaşlar. Lazio şu an F grubunda birinci götürüyor 4 puanla. Yine Kulüp Brugge aynı puanla geliyor. Dördüncü, 4 puan pardon, dördüncü de gayet iyi. Lazio ile Kulüp Brugge beraber kalıyorlar. Sonra Lazio Dortmund 3-1 yeniyor. Kulüp Brugge de Zenit'i yeniyor arkadaşlar. Onun kaç kaç olduğuna bakmadım çok uzun sürer diye. Yani F grubunda da durumlar bu şekilde. Biraz sürpriz gidiyor cidden. Dortmund 3. Lazio ile Kulüp Brugge aynı puanda ve birinciler diyebiliriz. Yani Lazio ile Kulüp Brugge önde götürüyor. Ve son iki grubumuz kaldı aynen. G grubuna geldik. Yine iki tane büyük takım oldu. İki tane de küçük takımın olduğu bir grup. Barcelona, Juventus, Dinamo Kiev ve Ferencvaros arkadaşlar. Bu Ferencvaros takımını duymamıştım yani daha önce çok az duymuştum. Barcelona çok rahat bir şekilde 2'de 2 ile götürüyor. Juventus'u rahat bir şekilde 2-0 yendiler. Sonrasında Ferencvaros'u 5 attılar hatırlıyorum ama yine de şuradan golleri de görmemiz için bakacağım hemen size. Zaten son bir grubumuz kaldı. İyi grupları yetiştirdik. Şu an birazcık daha yerim var cihazda. Şöyle aşağı inersek işte arkadaşlar konuşan futbol videolarına çok emek veriyorum. O yüzden sizlerden de süper like bekliyorum ve bugün de Şampiyonlar Ligi maçı var. Şampiyonlar Ligi 2 var. Yes! Cidden mük. Evet şuradan evet bakıyoruz. Juventus 10 kişi kalıyor. Merih atılıyordu hatta hatırlıyorum bunu. Merih sarı kart görüyor. Ardından da atılıyor. Dembele atıyor önce 14'te çok güzel çalımlı bir golle. Sonra 90+1'de penaltı oluyor. Emre'nin pozisyonunda. Sonra Messi 90+1'de kral penaltıdan 2-0 işi bitiriyor. Juventus rahat bir şekilde yenmişti Barcelona. Yani skor çok rahat değil ama oyun rahattı. İzledim bunu canlı. Sonra Dinamo Kiev'le Ferencvaros 2-2 berabere kalıyorlar. Buradaki adamları pek tanımıyorum. Bu yüzden golleri okumayacağım. 28, 41, 59, 90. Son dakikada Ferencvaros beraberliği kurtarmış. Dinamo Kiev yani Ferencvaros diye bir takım bile yenemiyorsa cidden hafif iyi bir takımda o iyiliği de kalmamış gibi duruyor. Şöyle ilk maçlarda da bu grupta ne olmuş diye hemen bir bakalım arkadaşlar. Barcelona Ferencvaros'a 5 attı ki 10 kişi olmasına rağmen hatırlıyorum. 68'de Pique atılmıştı aynen. Messi atıyor, Ansu Fati genç yıldız atıyor Şampiyonlar Ligi'nde de. Coutinho atıyor ve iki tane Dembele atıyor arkadaşlar. Dembele de yeni formunu tutturmaya başladı ve Karatin diye bir adam atıyor 70'te. Skor 3-1 iken atıyor. 3-0 gene atıyor zaten. Yine Ansu Fati genç yıldız da golünü atmış ki 10 kişi kalmasına rağmen çok rahat bir oyunla. Bunu da özetini izledim. Barcelona Ferencvaros'u 5-1 dağıtıyor. Yine bu gruptaki son maça bakacağız ilk maçta. Dinamo Kiev'le kim oluyor yani? Juventus aynen. Burada da Juventus rahat bir şekilde 2-0 yeniyor. Bunu da özetini izlemiştim. Morata 2 tane çakıyor güzel gollerle. Morata da formda. Yani G grubunda da durum bu şekilde. Barcelona çok rahat bir şekilde 6 avarajda. Çünkü 5 attılar Ferencvaros'a. 6, 2'de 2 6 puanla gidiyor. Juventus Barcelona yenildiği için 3 puanda. Dinamo Kiev ile Ferencvaros'ta 1 puanla 3. ve 4. paylaşıyorlar.
Barcelona rahat bir şekilde F, G grubunu götürüyor ve son gruba geldik. Artık harfleri karıştırdım. Ne grubu oluyor? H grubu aynen. Ve son grup H grubu en çekişmeli grup diyebilir şu ana kadar yani. Gruplardan biri. Maalesef burada Başakşehir'in Türk takımımızın grubu ve yani aslında iyi oynamalarına rağmen tabii o kadar güçlü takımlar ki Manchester United, Paris Saint-Germain, Leipzig ve Medipol Başakşehir maalesef olmuyor arkadaşlar. Burada çok kişi ben de yani Paris'in birinci götürmesini bekliyorduk. Fakat Manchester United birinci götürüyor. Hem de 6 avarajı ligde o kadar iyi değiller. Ama Şampiyonlar Ligi'nde çok iyiler. İyi hazırlanmışlar Şampiyonlar Ligi'ne. Hemen şuradan son grubun son maç özetlerine de bakalım. Hemen karşımıza çıktı. İlk maçlarda 2-0 Leipzig yeniyorlar. O maçta çok iyi oynamadılar zaten ve Angelino 2 tane attı arkadaşlar sol bekten. Angelino, Keltoç Angelino izlemiştim bu maçı da Başakşehir'in maçı diye. Ama maalesef yenilmiştik arkadaşlar. Kötü gidiyoruz Türk takımı olarak Şampiyonlar Ligi'nde. Leipzig bu da rahat geçmişti Başakşehir ilk maçlarda. Sonra evet benim yine maalesef canlı izleyememiştim o gün ama özetini izlediğimde bayağı şaşırdığım bir maç. Manchester United 2-1 yeniyor arkadaşlar Paris'i. Hatta oyun olarak bakarsak Paris bir tık daha etkili geliyor ama Manchester United de etkiliydi yani. Bruno Fernandes penaltı atıyor, penaltı ustası. Sonra Martial kendi kalesine atıyor. Sonra da Rashford atıyor. Yine Rashford 87'de kurtarıyor durumu arkadaşlar. İlk maçlarda durumlar bu şekilde oluyor ve Manchester United 3 puan cebine almış oluyor. Paris'le neydi? Paris'te Başakşehir'imiz 0 puanda kalıyor ve ikinci maçlarda da şuradan aynen Paris'e karşı halbuki iyi dayanıyorduk Başakşehir olarak. Fakat sonra Moise Kean 64'te yok 64'te değil 53. dakikalarda oyuna girdi. 64-79 yapıştırdı. O hafta da çok iyiydi zaten, haftanın oyuncularından biri adaylarında vardı. Kane, Moise Kean iki tane attı 64-79'da 15 dakikada 2 golle yine yıktılar Başakşehir. Ama çok zor bir grup normal. Paris'te nasıl başa çıktı ama yine 6-7 tane yemediler. O da şey ilginç diyebiliriz ve 5 tane atıyor Mesut. Burada Rashford hat-trick yapıyor. Golleri hatırlıyorum, bakmadan söyleyeyim. Greenwood atıyor. Bir tane de kendi kalesine atıyordu galiba. Yok pardon, Martial atıyormuş. 3 tane Rashford atıyor arkadaşlar. Önce Greenwood atıyor 21'de güzel plase golüyle. Sonra Rashford 74-78'de atıyor. 2 tane 4 dakikada 2 tane çok iyi goller onlarda. Son 87'de Martial penaltı atıyor ve 96'2'de hat-trick yapıyor. Haftanın oyuncusu Rashford ve noktayı koy. Pardon, haftanın oyuncusu Felix de olabilir. Bilmiyorum, cidden çok iyiydi. Evet arkadaşlar ve son olarak H grubunda o kimse 6'da 6 aman 6'da 6 tamam 2'de 2 6 puanlı Manchester United birinci şu an H grubunda. Paris Saint-Germain 3 puanla ikinci, Başakşehir yendiler. Leipzig 3 puanla yine Başakşehir yendiği için 3. Başakşehir 0 puanla eksi 4'e barajla sonuncu. Buradan sonra çevirmeleri çok zor ama tabii imkansız değil ama imkansız hatta. <laughs> Maalesef öyle. Yani Paris'te Manchester yani 3 takım Paris, Manchester United, Leipzig yine bence mücadeleci gidecekler arkadaşlar. Bu Şampiyonlar Ligi ne olacağı hiç belli olmaz. O Varşova Birliği gruptan çıkabilir. Yani o kadar değil ama ne olacağı belli olmaz. En iyi turnuva Şampiyonlar Ligi. Evet arkadaşlar, bu videomuzda sizlerle 2020-2021 Şampiyonlar Ligi sezonu başladı ve ilk iki maçları oynandı. Onları değerlendirdik. Umarım beğenmişsinizdir ki beğenmemeniz için bir sebep yok. Müthiş bir video cidden. H grubunda da Manchester United önde getiriyor 2'de 2 6 puanla. Paris'i de yani ilginç cidden.
Tüm grupları böyle kısaca yorumlamış olduk. Ve cidden futbol konuşmayı çok seviyorum. Futboldan da bayağı anlıyorum. Cidden çok anlıyorum. Sizler de konuşmayı da seviyorum. Bu yüzden siz de futbol videonun devamı için sizlerden süper bir like de bekliyorum arkadaşlar. Yer açtım ama şu an bu videoyla tamamen yer dolmuş olacak. Yer sıkıntısı çekiyorum ama bu hafta sonu bu yer sıkıntısı hallolmuş olacak arkadaşlar. Daha uzun videolarda sizlerle birlikte olacak diyorum. Ve bu konuşma futbol bölümümüz burada noktalan diyorum. 16. bölümde aynen. 16. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın. Takipte kalın. Abone değilseniz alttan abone olun ve zil butonunu açın arkadaşlar. 11.000 abone az kaldı. 11.000 abone özel. Güzel böyle video planlarım da var. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Takipte kalın ve bay bay. Sevgiyle kalın. KonuşalımFUTBOL. Futbolun hastasıyız. Şampiyonlar Ligi.